Benim gözlerim kapalı, Yusuf'u bulmaya çalışacağım. Şimdi Yusuf neredesin anneciğim? Neredesin? Neredesin? Burada mısın? Allah Allah. Şuradan geliyor galiba ses. Yusuf ya ne yaptın? Neredesin? Şuradan geliyor ses. Buradan. Buradaydı. Ne yapacağım şimdi? Bulamıyorum ben Yusuf'u. Bulamıyorum Yusuf'u. Ah nerede? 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 Ya, bulacağım şimdi. Ay çarptım yerlere Yusuf. Nerede bu çocuk? Şurada galiba. Şurada. Arkamda. Arkamdan bana vuruyor bir de ya. Ne yapacağım şimdi? Göremiyorum. Heh, sese doğru. Sese doğru gidiyorum. Sese doğru gidiyorum. Gidiyorum sese doğru. Ay ses nereden geliyor? Şuradan geliyor. Şuradan. Şurada şurada. Yusuf. Hayır ya, değilmiş. Burada burada. Evet yakaladım. Ya olmadı, yakalıyordum neredeyse. Hiç sesi de çıkmıyor. Nerede? Orada. Buldum buldum buldum. Hayır kaçtı ya. Şurada bence. Şurada şurada şurada. Evet yakaladım.
Hayır.
Arkamdan bana vuruyordun, yakaladım.
Hayır. Hayır.
Şimdi sıra sende. Ve şimdi Yusuf'un gözlerini kapattık. Bakalım beni bulabilecek mi? Oğlum yerlerde değilim ben. Yusuf buradayım. Buradayım. Eyvah. Eyvah. Geliyor. Yusuf. Buradayım. Bir dakika şimdi bakın ne yapacağım. <laughs> Ay hayır geliyor. Çok hızlı geliyor. <laughs> Yusuf. Görüyor musun? Görüyor musun yoksa?
Hayır. Ya. Burada ne var?
Sesini kestim.
Yakaladım.
Konuşunca çünkü hemen buluyor. Eyvah. <laughs> Oh, çarptı. Yazık ya. Yusuf. Yusuf. Hayır, hayır, hayır. Ya yakalandım ya. Yakalandım ya. Oğlum, ay çok yoruldum anneciğim.
Ya.
Ayağın acıdı mı?
Acıdı biraz.
Ama geçti değil mi? Çok eğlenceliydi. Görüşürüz çocuklar.